Havada bir havan. Şark cephesinin şimal üslerinden birinde iftarı yeni bitirmiş 400 kadar nefer, birazdan başlarına gelecek garabetten habersiz istirahate hazırlanıyor. Yine aynı saatlerde bu üsten yaklaşık bir fersah uzaktaki meskun mahalde genç bir milis, merkez teşkilatından aldığı emir doğrultusunda havanda denilen yerden ateşlemeli portatif bataryasının parçalarını birleştiriyor. Son vazifesini bitirip kendisine söz verildiği gibi Makedonya taraflarına göç edecek, biriktirdiği altınlarla Vardar Nehri kıyılarında birkaç yıl zevki sefa edecek. Ateşlediği her bir 60'lık havan karşılığında isabet ettirmesinden bağımsız merkezden 5 altın alıyordu. Tahsilat için gittiğinde görevin başarılı olup olmadığını ödenen altınların sayısından anlıyordu. Bir keresinde 2 atış karşılığı 10 altın almayı beklerken 25 altın ile ödüllendirilmişti. Kim bilir nasıl kalantor birine denk getirmişti. Çöl ortası sefaletinin sona ereceği bu son vazifesi için 5 fersah yol yürümüş, 13 gün harabede saklanmış ve hem sahurunu hem iftarını soğan ve doğduğu topraklarda sangak diye anılan uzun ömürlü ekmeğiyle geçirmişti.
Şu karşıki dağda lambalar yanar. Şu karşıki dağda. Şimdi sıra sağ. Lambalar yanar. Lambanın sesine de Fadilem sevgilim yazar. Lambanın şavkına da Fadilem sevgilim yazar. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni. Yeşil sefa sağ. Söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadilem, bekletme beni.
Meskun mahallin birkaç yüz adım dışına Çıkıp havan topunun saç ayağını kurdu. Barut haklarını hesaplayıp cebinden çıkardığı mendile çiziktirdiği rakamlara göre istikamet açısını ayarladı. Fitili ateşledi ve kulaklarını tıkayıp geri doğru çömeldi. Kopan gümbürtü sonrası toprağa sırt üstü uzanıp topun soğumasını beklemeye başladı.
Şu karşıki dağda kuzular meler. Şu karşıki dağda Cibril Sefastan'la kuzular meler. Kuzu sesi değil de Fadilem, ömürler geçer. Kuzu sesi değil de Fadilem, ömürler biter. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni. Söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadilem, bekletme beni.
Şark cephesinin şimal üssü gibi yerlerinde görev yapan neferler hiçbir zaman güvende olmadıklarını bilirler. Azrail herhangi bir günün herhangi bir saatinde bir havan mermisi marifetiyle kendileriyle yüzleşebilir. Böyle üslerin cenk esnasında ne taarruz ne de savunmaya yönelik vazifeleri mevcuttur. Tek vazifeleri devletin siyasi emelleri doğrultusunda başı sıkıştığında başvuracağı bir saldırı için hazır ve nazır bir hedef olmaktır. 3 ila 4 mevsim beklemeleri neticesinde mevsim başına 4 altın ile ücretlendirilirler. Bu ücret zabitinden neferine kadar benzerdir. Aralarındaki fark tanınan yetkiler neticesinde bu süreyi nasıl geçirdikleridir.
Uyur idik uyardılar. Uyur idik uyardılar. Geriye saydılar bizi. Koyun olduk ses anladık. Sürüye saydılar bizi. Koyun olduk ses anladık. Sürüye Saydılar bizi. Sürüye saydılar bizi. Halımızı hal eyledi. Halımızı hal eyledi. Yolumuzu yol eyledi. Her çiçekten bal eyledi. Arıya saydılar bizi. Her çiçekten bal eyledi. Arıya saydılar bizi. Arıya saydılar bizi.
Havan mermisi ateşlediği andan itibaren hedefi bulana kadar geçecek 42 saniye uçuş süresinde zabıtan heyetinin nispeten daha kallavi olanları genişçe bir çadır içinde biriç oynamaktaydı. Miralay, ki üst bölgesinin en kıdemli zabitidir, yaş olarak da iki gedikli zabitten sonra gelir. Yüzbaşıların tadımız kaçmasın diye kasıtlı yenildiklerinden bir haber Samzat Usta sevdasıyla ortamda caka satmaktaydı. Bu rütbede alaylar komuta edebilecek ya da Garb'ın güzide kentlerinin birinde ateş olabilecekken kendisine bu atıl üssün komutası bırakılmıştı. Mesleki yetersizliğinden mi yoksa ait olduğu meslekten mi kaynaklıydı bu durum emin değildim.
Bir sultanım Haydar şunda, bir sultanım Haydar şunda. Çok keramet var insanda, o cihanda bu cihanda. Ali'ye saydılar bizi. O cihanda bu cihanda, Ali'ye saydılar bizi. Ali'ye saydılar bizi.
Çadırın uzak köşesinde ise bir mülazım evvel satranç oynamak için sözleştiği kendisi gibi mektepli olmayan mevkidaşını beklemekteydi. İdadide öğrendiği bu acem oyununu ki kendisi şah, vezir ve fillerden ötürü acem oyunu zanneder, alaylı mevkidaşına öğretmişti. Gündüz vakitleri can sıkıntısından kurtulmak için cephane sandıklarının tahtalarını oyarak fevkalade bir set yapmıştı. Bu sayede çok da iyi bildiği halde rütbesi yetmediğinden yancı kaldığı biriç masasının kenarından kendisini kurtarmıştı. Gedikliler salonunda ise, bakmayın salon dendiğine, o da zabitan çadırının yarısı kadar başka bir çadır. Teyyare defi topçusu ile santral gedikli zabiti masalarda kendilerine atılan bakışlara aldırmadan erik rakısı eşliğinde mesleği bıraktıktan sonra ortak açacakları manifaturacının hayaliyle demlenmekteydi.
O zaman öyle bir havadaydı.
Altın hızma mülayim, seni haktan dilerim hey. Hey hey hey. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben silerim hey. Yaz günü Temmuz'da sen terle ben silerim hey. Hey hey hey.
Günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Şad oldum hey.
Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Çavuş ve daha alt neferler için ayrı bir salon yoktu. Ancak yemek zamanları hariç yemekhanede toplanıp zabıtan heyetinin kulağına gitmeyecek şekilde eğleniyordu. O gün de Cümbüş Üstadı Deli Ormanlı Çavuş muhtemel Balkanlara ait bir ezgi çalıyor, birkaç nefer birazdan sergileyecekleri içtimada yapılan etek tıraşı kontrolünü konu alan piyes için peştemallerini bağlıyor, yemekhanenin uzak köşesindeki gaz lambaları altında oturan bir nefer de okuma yazma bilmeyen arkadaşının dikte ettirdiği mektubu kaleme alıyor.
Altın hızma incidir, gömleğin nar içidir. Benim lal olsun dilim, ne dedim yar incidi hey. Benim lal olsun dilim, ne dedim yar incidi hey.
Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, seni gördüm, şad oldum. Ellerini döküyoruz.
42 saniye sonunda süzüle süzüle gelen havan mermisi, köyde bıraktığı yavuklusunun köy öğretmenine yazdırdığı mektubu rahat okuyabilmek için çadırından 100 adım uzaklaşmış olan taşralı Mülazım Evvel'in birkaç arşın ötesine düştü. Azrail'e doğru azimle adımlamasaydı bu ateş merkez teşkilatınca başarısız olarak yazılacaktı. Ancak kendine mahrem bir mekan edinmek için attığı 100 adım muhtemelen milise fazladan 5 altın daha kazandırdı. Cesedi sabaha karşı henüz soğumamış halde hacetlenmek için kendine yer arayan tabur imamının ayağına takılan kopuk kol sayesinde bulundu. Cesedin bulunduğu saatlerde havancı milis ise saklandığı harabesinde soğumuş 60'lık havanın parçalarını ayırdıktan sonra sabah namazı için kıyama.
Susarlar sesini boğmak isterler. Yarımdır kırıktır sırça yüreğim. Çığlık çığlığa yar geceler, kardeşinin duymaz. Çığlık çığlığa yar geceler, kardeşinin duymaz.
Ertesi gün hazırlanan naaş bir katır üstünde cephe mezarlığına, kimisi buraya şehitlik de diyor, yaşayan ve yek vücut olan iki neferin nezaretinde ulaştırıldı. Akşam biraz dini, biraz vicdani nedenlerle tüm tabur iftarı müteakip sessizce döşeklerine dağıldı. Öbürkü gece ise yine zabitler biriç masasında toplandılar. Mektepli mülazım evvel de yancı olarak aralarındaydı. Gedikliler çadırında okunan Yasin'den dolayı erik rakısına ara verilse de manifatura dükkanının hayallerine kaldığı yerden devam edildi. İftar sonrası kavrulan helva dağıtıldı ve katır üstünde giden yarım bedenin kendilerininki olmadığından ötürü Tanrı'ya şükredildi.
Yıkılma bunları gördüğün zaman, umudun kesip de incinme sakın. Aç yüreğini bir merhabaya, kardeşin duymaz
El oğlu duyar. Aç yüreğini
bir merhaba,
kardeşin duymaz, el oğlu duyar.
Arkadaşlar, bu öyküyü sevgili Erkan Damar yazdı. Ve Barış Kocaoğlu ile birlikte seslendirdiler. Çok güzel. Şimdi ayrılmayalım. Hep beraber söyleyelim.
Neyi söylüyor? Ne söylersen.
Ses 1 2.
Şarkı söylemekten daha güzel şarkı
Bağlamayı da çalalım. Birlikte şöyle yapalım. Psikoloji bizi şeye götürdü aslında.
Aynalı çarşı.
Geldiğimizde otlar yemyeşildi,
Değdi güneş,
kömürdü posu
boşaldı işte.
Ama sonbahar geldi. Bir kez daha, daha güçlü. Geldiğimizde
otlar yemyeşildi ve kuzeydeydi güneş.
Kömürdü posu boşaldı işte.
Ama sonbahar geldi.
Güneş altında
Uzaklar
geçen sonbahara
bakıyorlar. Şirin mi şirin gece kondu evleri,
Samsun asfaltında
otomobiller ne güzeldi yollarda olmak şimdi.
Şirin mi şirin gece kondu evleri, Samsun asfaltında
otomobiller ne güzeldi yollarda olmak şimdi.
Biri uzanır bana, Sınırların ardından bir el uzanır bana. Şimdi sağ. Sınırların ardından büyümeli sevdamız kardeşlik toprağında. Büyümeli sevdamız
Kardeşlik toprağında.
Ver elini ver bana uzansın elimiz Eftelya.
Eftelya,
Benim divane
gönlüm seni ister Eftelya, benim divane gönlüm seni ister Eftelya.
Aynı topraktan
geldik, biz bize benzeriz. Aynı topraktan geldik, biz bize benzeriz.
Barışla
Yanırken
neden kavga ederiz? Sevdayla
dururken neden kavga ederiz? Ver elini ver bana Eftelya, uzansın elimiz Eftelya. Benim divane gönlüm seni ister Eftelya, benim divane gönlüm seni ister Eftelya.
Barış Kocaoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Sabahtan